Günlerinde yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor, iyi eğlenceler diliyorum. Çiftimize nikah şahitliği yapmak üzere Sayın Eda Sakız hanımefendi, Sayın Burak Bulut Beyefendi'yi nikah masasına davet ediyorum, buyursunlar efendim. Sayın Nezaket Şimşek hanımefendi, Sayın Kurtuluş Kuş Beyefendi. Sizler evlenmek üzere Keçiören Belediye'mize yazılı müracaatta bulundunuz. Bizler de yapmış olduğumuz incelemelerde evlenmenize kanunen bir engel olmadığını tespit ettik. Evlenme isteğinizi bir kez de sayın şahitlerimiz, değerli konuklarımız ve benim huzurumda sözlü olarak beyan etmeniz gerekmektedir. Sayın Nezaket Şimşek hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi isteğiniz ve özgür iradenizle Sayın Kurtuluş Kuş Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sayın Kurtuluş Kuş Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi isteğiniz ve özgür iradenizle birazdan ayağınıza basacak olan Sayın Nezaket Şimşek Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Biz bu anı e, yıllardır zaten hayalini kuruyorduk. E, iyi günümüz de oldu birlikte, kötü günümüz de oldu ve bu on yılı falan geçti. E, böyle bir e, sevginin buralara kadar gelmesi beni gerçekten çok mutlu ediyor ki sevdiğim insanla birlikteyim. O yüzden inşallah hep mutluluk bizimle olur. E, kocaman bir evet demek istiyorum.
Sayın şahitlerimiz, çiftlerimizin vermiş olduğu evet cevaplarını duydunuz. Sizler de çiftimizin mutluluğuna şahit misiniz efendim?
Şahidiz.
Şahidiz.
Sayın şahitlerimize de teşekkür ediyorum. Ben de medeni kanun gereği ve Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Turgut Altınok Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiye istinaden evliliğinizi onaylıyor, sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.